K P S S sınavları yapıldı. Biliyorsunuz otuz bir Temmuz'da yapılan sınavda sorularda usulsüzlük olduğu ve soruların çalındığı tespit edildiği için hem sınav iptal edildi hem Ö S Y M Başkanı görevden alındı, yerine bir Ö S Y M Başkanı atandı. Fakat ilginçtir, Devlet Denetleme Kurulu da e, savcılık da bir milyon altı yüz bin kişinin umudunu çalanlarla ilgili şu ana kadar herhangi bir somut bilgi ve belge açığa çıkarmış değiller. Tam kırk dokuz gün sonra on sekiz Eylül'de yeni bir sınav yapıldı. Sınav yapılmadan önce Ö S Y M Başkanlığı önünde bir basın açıklaması yaparak yetkilileri uyarmıştım. Dikkat edin, kırk dokuz günde hazırladığınız sorular öğrencilerin, gençlerin kaderiyle oynayacak boyutta olmasın diye, sorular bir başkalarına benzemesin diye çok ağır sorular sorulduğunu biliyorum. Ama bu bir yana, ikinci olarak da şu soruları kamuoyuyla paylaşıyorum. Bu sorulara Ö S Y M'nin ve ilgili kurumların yanıt vermesi lazım. İkinci soru, otuz birinci soru, otuz ikinci soru, elli ikinci soru, elli yedinci soru, altmışıncı soru herhangi bir yayın evinin sorularıyla aynı mıdır, değil midir? Bu soruları bir daha tekrar ediyorum. İkinci soru, otuz birinci soru, otuz ikinci soru, elli ikinci soru, elli yedinci soru, altmışıncı soru daha önce herhangi bir yayın evinin tarafından yayınlanmış mıdır, yayınlanmamış mıdır? Bu sorulara açıklık getirilmesini istiyorum. Bu benim ve sınava girenlerin tespit ettikleri, tespit edemediklerimizin de olduğunu biliyorum. Buradan sınava girenlere bir çağrı daha yapıyorum. Daha önce karşılaştığınız sorularla Ö S Y M'nin soruları arasında aynılık varsa lütfen bize ulaştırın. Devlet Denetleme Kurulu, raporunuz ne oldu? Ankara Cumhuriyet Savcılığı suç duyurusunda bulunmuştuk. Soruşturmanın neticesi nedir? Ö S Y M Başkanı, sen göreve geldikten sonra bu soruları kimlerle ve nasıl hazırladın? Kamuoyu bunları bilmek istiyor. Bir kez daha gençlerimizin umudu çalınmasın istiyoruz. Bu konuda yetkilileri sorumlu davranmaya ve göreve davet ediyorum.